Saygıdeğer arkadaşlarım, geçen günlerde Türkiye-Avusturya milli maçı sonrasında kurt işareti yapan bir futbolcunun UEFA tarafından aldığı ceza gündemde günlerce konuşuldu, değil mi arkadaşlar? Ve hemen hemen herkes bu topçuyu doğru bir iş yaptı şeklinde savundu. Şimdi bu parmaklarla yapılan kurt işareti doksan iki yılına kadar Türkiye'de yoktu böyle bir işaret. Alparslan Türkeş Azerbaycan'a gittiğinde oradan aldı geldi bu işareti ve M H P'lilere o öğretti arkadaşlar. Yani bu her ne kadar kurdu sembolize ediyorsa da aynen Hitler'in Nazi Partisi'nin Kamalı haçının haçı sembolize ettiği şekilde sembolize eder, anlatır arkadaşlar. Kamalı haç da haç mı? Evet, tüm Hristiyanların İsa'nın çarmıhtaki görünümünü anlatan bir işaret olarak bilinir, değil mi? Ama Hitler onu kamalı hale getirince o artık Nazi sembolüdür. Bu futbolcunun ve tüm M H P'lilerin yaptığı parmaklarla bu kurt işareti de artık sıradan Türk mitolojisindeki Ergenekon'dan çıkış efsanesinin kutsal totemini anlatan kurdu işaret etmez arkadaşlar. Neyi işaret eder? Bu kişinin Süper NATO'nun, Gladio'nun, Kontrgerilyanın, S I A yönetimindeki siyasi parti görünümündeki paramiliter bir örgütü M H P'nin ve ondan türeyen Partilerin birine mensubiyeti işaret eder arkadaşlar. Onu anlatır. Bunu netçe bu şekilde görmek gerekir. Mesela bunun en önemli kanıtlarından biri sekiz Temmuz Pazartesi sayılı Sözcü. İşte birinci sayfası. Burada o işareti yapan Merih Demiral adlı topçumuzu gösteriyor. Burada da şimdi Zafer Partisi Uşak İl Yöneticisi olan Seher Kayıhan adlı kadının aynı işareti bir zamanlar M H P'deyken yaptığını gösteriyor arkadaşlar. Tayyip o zamanlar bu kadını hemen M H P'yi basarak gözaltına aldırmış arkadaşlar. Ama şimdi M H P ile kankiler değil mi? Onun kaçak sarayın arkadan bahçelisiyle kankiler. O yüzden şimdi bu işarete de dost Tayyipgiller. Bu neyi gösteriyor? Bu işaretin tümüyle siyasi bir sembol olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Şimdi bu Kontrgerilla Partisi, ana parti, B H P ve ondan türeyen partilerin ideolojik olarak doktrine ettiği insanlar ne yazık ki bir anlamda kafayı yakıyorlar arkadaşlar. M H P'den çıkmış, şimdi nereye gelmiş? Zafer Partisi'ne gelmiş arkadaşlar. Yani bunlar daha önce de söylediğim gibi asla demokrat, ilerici, haksever, vatansever, Kuvayi Milliyeci Mustafa Kemal ve İnönü gelenekçi, laik cumhuriyetçi bir siyasi harekete, bir partiye gelmezler arkadaşlar. Orada bakar ki artık tutulacak, savunulacak bir tarafı kalmamış M H P'nin, nereye gider? Ya Akşener'in İyi Partisi'ne gider, ya Destici'nin, Çömlekçi'nin Birlik Partisi'ne gider, ya Ümit Özdağ'ın Zafer Partisi'ne gider, yahut Sinan Oğan'ın peşine takılır. Yani buralarda dolaşır ve ömürlerini buralarda geçirirler arkadaşlar. Sanırlar ki bunlar Türk milliyetçiliğini savunan partiler. Hayır, ilgisi yok arkadaşlar. Ya bu M H P'nin milliyetçilikle de insanlıkla da zerre miktarda ilgisi olmadığını en son Sinan Ateş cinayeti bir kez daha net ve kesin biçimde ortaya koydu. Sinan Ateş kimdi? Gerçek anlamda Kuvayi Milliye'yi ve Mustafa Kemal'i savunan içtenlikli bir akademisyendi arkadaşlar. Ama işte öyle olduğu için A B D emperyalist haydudu ve onun emrindeki M H P yöneticileri Bohçalı başta gelmek üzere öyle bir insanın M H P'nin başına gelmesine izin vermediler. Çünkü M H P tümüyle C I A yönetiminde ve A B D çıkarları için çalışan bir kontrgerilla partisi. Bir katliam örgütü arkadaşlar. Daha önce de söyledik. on iki Eylül öncesi üç bin Türk, Kürt insanımızı katletti bu partiye. Bu paramiliter partinin silahlı cellatları. Sırf Kahramanmaraş'ta yüz on bir insanımızı katlettiler ya canavarca. Kadın, çocuk, hamile, ihtiyar ayırt etmeksizin ya. Bunların ne ilgisi var Türklükle, vatanseverlikle, Mustafa Kemal'le? Ya daha önce de anlattım. Türkeş ta elli öncesinde kırk altı sanıyorum yılında Amerika'da kontrgerilla eğitiminden geçirilmiş. Ondan sonra Türkiye'ye gönderilmiş A B D hizmetkarı ya. A B D ajanı arkadaşlar ya. İşte ona altmış beşte Osman Bölükbaşı'nın Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ni ele geçirttirdiler. Sonra da onun adını altmış dokuzda M H P olarak değiştirdiler. Oradan itibaren böyle sürüp geliyor ya. Ve bunun görevi devrimci, demokrat, ilerici, aydın, Mustafa Kemalci, Kuvayi Milliyeci insanlarımızı öldürmekti ya.
on iki Mart ve on iki Eylül faşist diktatörlüğüne zemin hazırlamak için kitlesel katliamlar yapmaktı ve onu yaptı bu parti arkadaşlar. İşte o geleneği aynen sürdürdüğü için bu parti içinde yetişmiş aile boyu tüm ömürlerini bu partiye hizmetle geçirmiş insanlardan olan Sinan Ateş'i namuslu, vatansever, Kuvayi Milliyeci, Mustafa Kemalci olduğu için katlettiler ya. Vatansever olduğu için katlettiler. Vatanseverlere tahammül yok bu hareketin arkadaşlar. Bunlar ülkücüyüz diyorlar kendilerine, değil mi? Daha önce de söyledim. Bu terimi bizden çaldılar arkadaşlar. Ustamız Hikmet Kıvılcımlı kullanır bu terimi. Devrimci gençlerin ülkücülüklerini, kendilerini halka adanmışlıklarını anlatmak için içtenliklerini, temiz yürekliliklerini, hiçbir maddi çıkar gözetmeden halkı, ülkeyi ve vatanı düşündüklerini anlatmak için genç, temiz, pınar suyu kadar berrak, ülkücü gençler der. Bizden çalarak kirlettiler arkadaşlar ülkücülük kavramını. E şimdi ülkücüler, ülkücülük deyince kim akla geliyor arkadaşlar? Bu M H P'nin taraftarları değil mi? Gençlik Örgütü ve onların mensupları akla geliyor. Kirlettiler yani ülkü kavramını, ülkücülük kavramını. İşte Bozkurt'u da kirletti bunlar arkadaşlar. Daha önce bir yazımızda eleştirmiştik. Türkiye Cumhuriyetlerinden bir soytarı kurdu öldürmüş, saman doldurmuş, getirip Bohçalı'ya hediye ediyor. Onlar da genel merkezlerindeki müze olarak kullandıkları bir yere koyuyorlar. O zavallı hayvancağızın başını bohçalısı bilmem nesi etrafında dizilip poz veriyorlar ya.
Kurt, Türk mitolojisinde gücü, cesareti, özgürlüğü, bağımsızlığı, başına buyrukluğu, hiçbir şekilde boyun eğmezliği temsil eder arkadaşlar. Bunlar kurdu böylesine katledip onun saman doldurulmuş başıyla poz veren insanlar nasıl kurdun dostu olabilir ya? Nasıl bozkurtu savunabilir? Bu düzenbazlık ya. Kaldı ki bunların Türk atalarımızla da bir ilgileri yok arkadaşlar. Tamamen sömürü bunlarınki. Bizim mitolojilerimizin, Bozkurt efsanelerinin oluştuğu yıllarda atalarımız Güney Sibirya'da, Orta Asya steplerinde yaşarken arkadaşlar hangi sosyal toplum düzeninde yaşıyorlardı? İlkel komünal toplum biçimi dediğimiz bir toplum biçiminde yaşıyorlardı arkadaşlar. Öyle bir düzende yaşıyorlardı. Yani ilkel komünist toplum düzeninde yaşıyorlardı. Tıpkı bizim gibi komünistlerdi. Özel mülkiyet nedir bilmiyorlardı. Atalarımızın, aşiretlerinin, kabilelerinin oluşturan boylar, kanlar, kolektif mülkiyet vardı. Toprağa bağlı değildik arkadaşlar. Göçebe toplum düzeninde yaşıyorduk. Oğuzları toprağa kim yerleştirdi? Hangi atamız yerleştirdi arkadaşlar? Tuğrul Bey değil mi siyasi olarak önderimiz? Askeri olarak önderimiz Çağrı Bey kardeşi değil mi arkadaşlar? Büyük Selçuklu İmparatorluğunu kuran atalarımız. Ondan önce göçebe toplum düzeninde, çoban toplum düzeninde yaşıyorduk arkadaşlar. Yani sınıfsız toplumda yaşıyorduk.
Selçuk Bey'in babası Dokak Bey bizim gibi komünistti. Selçuk Bey komünistti. Selçuk Bey'in dört oğlu Mikail, Aslan, Yusuf, Musa, bu dördü de komünistti. Tuğrul ve Çağrı Beyler kimin oğlu? Mikail'in oğlu arkadaşlar. Yani Selçuk Bey'in torunları. Bunlar da komünist arkadaşlar. İşte atalarımızın gerçekten yüz binlerce yıl içinde yaşadıkları toplum düzeni sınıfsız, ilkel komünist toplumdu arkadaşlar. Ve biz onu savunuyoruz. Altı bin yıl önce onu kaybetti insanlık. Ama bilinciyle yeniden kuracak onu. Biz buna modern, bilimsel sosyalizm diyoruz arkadaşlar. Bilincimizle kuracağız ama insanlık kendiliğinden öyle bir toplum düzeninin içinde doğuyordu. Yaşıyordu ama onu tam bilinciyle kavramıyordu. Çünkü aykırı bir toplum düzeni yoktu o zamanlar. Altı bin yıl önce. İşte biz bunu o kaybettiğimiz gerçek cennet olan toplum düzenini bilincimizle kuracağız. Peki bu Kontrgerilla Partisi M H P'nin ve ondan türeyen partilerin en önemli özelliği ne? S I A nasıl doktrine etti bunları? Birincil karakteristik özellikleri antikomünistlik arkadaşlar. Hepsi antikomünist. Onulmaz bir şekilde antikomünist. İkincisi, hepsi Amerikancı bunların. Çünkü yapımcıları Amerika. Ve hepsi NATO'cu bunların arkadaşlar. Bir teki NATO'ya karşı çıkamaz bunların. O saldırgan, katliamcı savaş örgütünün taraftarı bunlar. Ya gerçekten Mustafa Kemal'in tam bağımsızlık ilkesini savunan biri NATO bayrağı altına girip A B D'nin yarı sapık, yarı sarhoş komutanlarının emrine Türk ordusunu verebilir mi ya? Kesinlikle veremez. Yani bunların bayrağı Türk bayrağı bile değil.
NATO yıldızı taşıyan bayrak bunların gerçek bayrağı. Onun hizmetinde bunlar arkadaşlar. Hadi bir teki desin biz NATO'ya karşıyız diye diyemezler. Boğazını kesseniz diyemezler arkadaşlar. İdeolojileri o, yapımcıları o arkadaşlar. Şimdi de kalkıyorlar Türklük, milliyetçilik, vatanseverlik vesaire. Hepsi kof. Tayyipgillerin dinciliği gibi kandırmaca. Ya Tayyip laik cumhuriyeti tarumar etti ya. Yerle bir etti. Bunların hangisi gık dedi arkadaşlar? Zafer Partisi dışında hepsi gitti. İşte en son Akşener de gitti. Tayyip'in etrafında mevzilendi ya. Onun hizmetine girdi ya. Onun yörüngesine girdi ya. Kaçak ve de haram sarayın yörüngesine girdi. Ümit Özdağ da giriyordu. Ne dedi? Üç bakanlık istedim. Verseydi yirmi sekiz Mayıs başkanlık seçimlerinde Erdoğan'ı destekleyecektim dedi. Yani Sinan Oğan'ın Zekeriya Yapıcı'nın yanına gidip saf tutacaktı. Testicinin, çömlekçinin yanına gidip saf tutacaktı. Neymiş bakanlık alacakmış da Suriyelileri gönderecekmiş ya. O bakanların ne önemi var ya? Tayyip'in şu sisteminde bakanların ne önemi var? Bir mahalle muhtarı kadar bir etkileri var mı? Yok ya. Gerçek bakanlar Tayyip'in kaçak ve de haram bin yüz altmış beş odalı sarayında. Orada gerçek bakanlar her şeye Tayyip'in direktifleri doğrultusunda karar veriyorlar. Kağıt üstünde görünen meydanda ben bakanım diye dolaşanlar onları uyguluyor ya. Bir de Orta Asya'da Bozkurt efsanelerinin yaşandığı yıllarda bizim dinimiz neydi?
Gök Tengri diniydi değil mi arkadaşlar? Evet. Cehennemi yok Tengrimizin. İnsanlara cehennemde zulmetmez. Ne der? İnsanlara saygılı davranın. Zulmetmeyin. Hayvanlara zulmetmeyin. Doğaya, nehirlere, ırmaklara, ormanlara, dağlara, taşlara kötülük etmeyin. Ederseniz doğa güçleri ile sizi cezalandırırız. Kıtlıkla, kıranla, yağmurla, doluyla, sel felaketiyle, depremle, bunlarla cezalanırsınız. İnsanlara, hayvanlara, doğaya ve tüm doğa varlıklarına saygılı, kutsal varlıklarmış gibi davranın der arkadaşlar. Yardımcılarıyla beraber dünyayı ve toplumları yönetir Göktengri dinimizdeki Tanrı. Kadına insanın yarısı olarak erkeğin tanıdığı tüm hakları tanır. Öyle çocuk yaştaki altı, dokuz, on, on iki yaştaki kız çocuklarının dedeleri yaşında erkeklerle evlenip ömürlerinin talan edilmesine, heba edilmesine kesinlikle izin vermez. Çok eşliliğe izin vermez. Niye onu savunmuyorsunuz, o değerleri savunmuyorsunuz? İlginiz yok orayla değil mi? Sizinki sadece bir kandırmaca, bir hile, bir düzen. O değerleri sadece biz savunuyoruz. İlkel komünist toplumun değerlerini. O atalarımızın değerini de sadece biz biliyoruz. Yiğitliklerinin, vatanseverliklerinin, cesaretlerinin nereden kaynaklandığını da biz biliyoruz. Toplumu oluşturan tüm insanlar eşit kan kardeşlerdir orada. Kimse kimseyi ezemez. Yine arkadaşlar on Temmuz Çarşamba günün sözcüsü ne diyor? Ordu evine sarıklı cübbeli genç alınıyor ama askeri kampa gaziler alınmıyor. Tayyip bu hale getirdi Türkiye'yi ve ordumuzu arkadaşlar.
Tarumar etti ordumuzu da. Mustafa Kemal, İnönü, Kuvayi Milliye gelenekli komutanlarımızı S I A yönetimindeki FETÖ ile beraber el ele vererek Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk, Poyrazköy bilmem ne namussuzluk diye operasyonlarla mahvetti, zulmetti onlara. Yıllarca zindanda tuttu. Ya Lozan'ı ve Montreux'u savundu diye yüz dört generalimizi hapsetti ya. Ayaklarına elektronik kelepçe vurarak ev hapsine mahkum etti ya. Vatanı savundukları için bu denli vatan, millet ve halk düşmanı bu Tayyip. Ona niye gık demiyorsunuz? Bakın sarıklı, cübbeli, bilmem ne namussuz orada evine giriyor, oturuyor, çayını içiyor yanındaki kadınla ve bir çocukla beraber. Ama kollarını bacaklarını kaybetmiş gaziler askeri kampa alınmıyor. Siz vatanı savundunuz, boş işlerle uğraştınız, burada yeriniz yok. Bizim ordumuzda size yer yok diyorlar arkadaşlar. Bu hale getirdi orduyu ya. Tüm komuta kesimini kaçak saraya bağladı. Genelkurmay işlevsizleştirdi. Kuvvet komutanlıklarını genelkurmaydan ayırdı, kopardı. Kendi bakanlıklarına bağladı ya. Ya o durup dinlenmeden suç işliyor ya. Türkiye Cumhuriyeti'ni çökertiyor ya. Buna karşı hiç sesiniz çıkmıyor. O zaman net sizin vatanla, milletle, laik cumhuriyetle, tam bağımsızlıkla, Türk milletiyle ilginiz yok ya. Halkımızla da ilginiz yok. Açlığa, sefalete, ölüme mahkum etti ya insanlarımızı. Böyle zulüm olur mu ya? Ölün diyor ya.
Buna sesiniz çıkmıyor. Yahu Türkiye Cumhuriyeti'nin, vatanının ve halkının en büyük düşmanı A B D yapımı, A B D emrindeki A B D kuklası bu Tayyipgiller iktidarı. Türkiye'de Türk'ü azınlığa düşürmek için on üç on beş milyon civarında istilacı doldurdu ya ülkemize. Yani sizin halkla da ilginiz yok. Hep söyleye geldiğimiz gibi arkadaşlar, vatanımızın da, milletimizin de, halkımızın da, Kuvayi Milliye'nin de, Laik Cumhuriyet'in de, Mustafa Kemal'lerin de tek gerçek savunucusu bizleriz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.